Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Valorant'ta geçirdiğim bir günün videosunu çekeceğim. Sizleri sıkmamak için açılış kısmını uzun tutmayacağım. Şimdiden videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarda da video fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Başlangıçta sizlere ilk videomda da belirttiğim gibi poligonda ısınacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Buraları hızlı şekilde izleyeceksiniz.
Hop.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beş beşe beş rank
At ses.
Heaven var. Rampada.
Körüm.
Kör attı. Ben de körüm.
Ne görecekler?
Oğlum o bizim lan.
Rampa dikkat. Site dikkat. Helal.
Sage City ekran gelebilir. Ekran gelecek muhtemelen.
Tamam ben de ekran.
İki ekran ya. İki ekran var.
Oo, ekran ikisi de aynen. Oğlum Cypher'ın crosshair'e baksanıza lan.
La düşmeyin la.
Ne kadar
Bir düşman kaldı.
Yürümeye gidiyorum.
ne kadar kötü lan crosshair.
O nasıl bir cross oğlum?
Hashtag yaz.
Eksik.
Cypher crosshair'ine hashtag mi yazdın?
<laughs>
Ne garip, ne garip cross ha.
Hashtag mi? Ciddi misiniz la siz?
He, hashtag var cross.
Ben ölmediğim için göremedim kanka.
Oy, lafı da soktu.
Vallahi laf sokmadım. Samet karıştırma ortalığı.
<laughs>
<laughs> Nasıl kork?
Bak bak abi çok kötü şeylere düşüyorum ya durumlara.
Meto laf sokacaksan oynamayalım.
Bir düşman kaldı.
Where are you?
Tertemiz.
Oğlum adam göremedim lan. Alo. Ayıp değil mi?
Ayıp yatakta olur kanka.
Ne kadar komik niye?
Bari.
Aynen onunla oyna.
Kırdı buzu.
Yok.
Ananı.
Yapma yapma.
Ah yüz yirmi altı vurdum ben de. Öldürdü beni de. Bu ne oğlum, adam hashtag yapmış Cross'un harbiden. Kanka Cypher yüz yirmi altı.
Son otuz saniye.
Evan olabilir.
Ayakta kalan son oyun.
yüz yirmi jet.
Adam profesyonel oyuncu trikleri yapıyordu, fark ettiniz mi? Kanka bak böyle şeye bakarken, Heaven'a bakarken arada eğiliyor bak. Onu profesyonel oyuncular çok yapar.
Ben yapıyorum o yüzden diyor.
Ya he.
Mantığı ne? Aşağıdakini daha rahat vurmak için mi?
Kanka mantığı bam diye headshot yememek diye biliyorum.
Headshot yiyecek olan her türlü yer kardeşim.
Ya orası öyle ama yani azaltmak için.
Ben atlıyorum.
Sağa gel.
Tamam. Attım körü.
Gelin. Gel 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 ben girdim.
Geldim geldim geldim. Buz arkası
Lan!
olabilir.
Samet çık geri, can atayım.
At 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 at.
Ben Heaven'dayım. Heaven bakıyorum.
Tamam Heaven altıda benim.
Bir düşman kaldı.
O adam garajdan gelir ya.
Heaven boş mu?
Yok Heaven'da. Deşledi hatta.
Heaven'da mı?
Aynen. Kör attım, kırdı deşledi.
Yo Heaven. Aa tamam. Heaven'da.
Dedim ya oğlum Heaven diye.
Mid'de Odin var. Girme mid'e. Bak her Sage Odin şu an.
O zaman bir one tap atmadım mı kafasına?
Operatör varmış kanka. kırk vurdum. Operatör Heaven'a deşledi.
Çıkıyoruz mu? Ben çıktım.
Bir dakika kanka.
Gel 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 gel.
Tamam bir kör daha attım çık. Helal.
Sol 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 Heaven altı, sol Heaven altı.
Sol var aynen. Sol var.
Oy.
Dolduruyorum. Gözlerini
Söndü.
Helal sana sana.
Güzel.
Yük kalmadı. Tut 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 tut.
Ne görecekler?
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım.
Gelin beyler. City var.
Bariyer.
Oy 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 oy.
Aman diyeyim kanka.
Od Odin Odin.
Bir düşman kaldı.
Helal. Nerede? Screen mi?
Screen Odin.
Gelsin.
Helal.
Ben seni o kadar kaldırayım. Sen kardeşini şey yapma, koruma.
Kardeşini koruma kardeşim. Kanka çık vur.
Vuramadım. Helal. Helal.
Neden o oraya bakıyordu acaba? Çok merak ettim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim adamı ekranda arkaladı sandım.
İkisi de Heaven'da kanka şu an.
Bir düşman kaldı.
Oy, o da Heaven'daydı.
Diğeri vent tarafındaydı.
Kafamı sıyırdı.
Bıçak gözümün önünden geçti.
Olsun be kardeşim. Nice try.
Çok güzel denedin de.
Yük kalmadı.
Av başladı.
Kanka girmeyin, bomba at.
Dolduruyorum. Heh, Spike bende.
Son otuz saniye.
Giriyoruz mu B'ye? Zorluyoruz mu?
Oyna ya oyna. Gel. Aa gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Orada değil. Or aşağıda.
Çanta yolda.
Ya o ne ya? A D yaparken headshot yemeyeyim ya artık. Cypher A'da. Ulan çok güzel arkalamıştım ya.
Spike yerleştirildi.
Heaven'a çıktı adam.
Helal Beytullah sana be. Screen ar- ekranın
Burası
otuz.
arkası, site'deki ekranın.
Evet.
şunun arkasında ama.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Yine zırhım kırılmadı.
Adamın zırhı kırılmadı diye üzülüyor ya.
Oğlum oyun başından beri yirmi beş zırhla oynuyor. Side'da diğer ikisi.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Ata bundan sonra D C'de lakabını buldum. Sessiz adam Ata.
Aynen.
<laughs> Büyük, büyük lakapla öyle şeyler söyleme alınıyor ama.
Ya da ıssız adam da olabilir.
İşsiz daha mantıklı.
Gölbez adam Ata.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz.
Rampa var hala galiba.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Vent vent vent.
Vent mi?
Vent, adam vent.
Vent var.
Bas.
Ha. Helal. Su dönüyor.
Dönmüyor. Sudayım ben.
Ses yaptı aynı. Sen misin?
Yok ben yapmadım, adamlar yaptı. Ama gelmiyorlar. Rushlamayın sakın ha. Ölürsünüz.
Helal. Oy çocuğu görüyor musun?
Eğlenmeye hazır mıyız? Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oh, yüz on altı Sage. Çok güzel bir hareket. <laughs> Bunu videoya koyacağım.
Arkaladım, bekleyin.
Bir düşman kaldı.
Yolumuza çık.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Videonun kapanış konuşmasını yapmayı unutmuşum. Bu yüzden edit sırasında yapıyorum. Bu videonun çekilip editlenmesi yaklaşık sekiz saat sürdü. Bu emeğimin karşılığı olarak sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Videoda kısa bir kill montaj denedim. Sizce nasıl olmuş? Devamı gelsin mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aynı zamanda video fikirlerinizi yorum olarak bekliyorum. Sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.